Merhabalar.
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 Bizlere kendinizi tanıtın. Hangi okuldan Sosyal Fest'e katılıyorsunuz?
Tamam.
<laughs> Öncelikle merhaba. Benim adım Yaren, soyadım Kazancı. Buraya Şirinköy Ortaokulu'ndan geliyoruz. Karabük Yenice, Yenice'ye bağlı bir köy. <laughs> Evet, arkadaşım.
Benim adım da Buğlem Zeren. Projemizin adı ise Temiz Sınıfım Temiz Okulum projesi. Buraya arkadaşımla birlikte yaptığımız projeyi anlatmaya geldik.
Evet.
Bizim projemizin planları aslında yani herkesin duyarlı olması, çevreyi kirletmemesi, çevreyi yani temiz tutması, daha da böyle geri dönüşümden bir şeyler yapmasını istiyoruz.
Biliyorsunuz ki zaten insanlarımız çevremizi düşünmüyor ve her yere çöp atıyorlar. Bu sayede de insanlarımız hayvanlarımızın yaşamına vesile oluyorlar. İsterseniz projemizi anlatabiliriz.
Tabii. Lütfen.
Yaren sen başla.
Öncelikle bizim çevremiz temiz olması için yani okulumuza küçük bir böyle oyun gibi bir şey düzenledik. Öncelikle bizim ajanlarımız var. Bu ajanlarımız bizim gizli. 5 tane ajanımız var. Burada gördüğünüz bütün kitapçıkları ile ajanlarımız seçiliyor. Öğretmenlerimiz bize dağıtıyor. Bizim ajanlarımız bir özel kıyafetleri, eldiveni ve kıyafeti var. Bu ajanlarımız bizim böyle yere kamera sensörlerimiz ile yere çöp atanları, onları böyle mesela beyaz kart göstererekten paklanma masasına götürüyoruz, eletiyoruz. Bu paklanma masasında onlar kirli han ve hanım oluyorlar. Biz onları böyle bedel kartlarını yaptıraraktan genel sorumluluklarımız var. Bu genel yani sorumluluklarımızda ve bu bedel kartlarını yaparaktan hijyen han ve hanıma dönüşüyor.
Burada ise evet bahçemiz var. Biz burada okulumuzun böyle olmasını istediğimiz için böyle bir tablo hazırladık. Mesela doğamız temiz olsun, derelerimiz temiz olsun, kirli olmasın. Okulumuzun önleri, çevresi, bahçesi kirli olmasını istedik ve hayvanlarımız da böyle yiyecekler yesin istedik. Onun için hem insanlara uyarı amaçlı yaptık biz bunu. Böyle bir tablo hazırladık. Burada ise geri dönüşümden yaptığımız basket çöpümüz var. Burada aslında bu bizim bahçemizde duruyor. Ve bizim okulumuzda öğrencilerimiz bunun içine atıyorlar çöplerini.
Yani ilkokuldaki küçük yaş grupları.
Evet. Burada ise levhalarımız var. Gördüğünüz gibi. Burada son olarak kare kod ağacımız var. İsterseniz bahsedebilirim.
Evet, lütfen.
Burada kod okutuyoruz ve okuttuğumuz kodları da şifre olarak çözüyoruz.
Evet.
Evet. Bu şekildedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.